Merhaba arkadaşlar, kanalımızın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bu haftaki videomuzda yapay zeka bölümüne dair merak edilen, sıkça sorulan bazı soruları cevaplayacağız. Bu soruları cevaplamaya başlamadan önce öncelikle kendimi ve kardeşim Uveys Turhan'ı tanıtacağız. Ben Ata Turhan, iki bin on altı yılında üniversite macerama tıp fakültesi okuyarak başladım. iki bin on dokuz yılında ise yapay zekadaki gelişmeleri görerek tekrar üniversite sınavına girdim ve o sene Türkiye'de ilk defa açılan yapay zeka mühendisliği bölümüne TOBB ETÜ'de başladım. iki bin yirmi üç yılında ise bu bölümü bölüm birinciliği ve dört sıfır ortalamayla bitirerek iki bin yirmi dört yılının başında master eğitimim için Amerika'ya geldim. Bu senenin başında ise H P'de yapay zeka mühendisi olarak çalışmaya başladım ve şu anda da bu role devam ediyorum. Bugünkü sohbetimizde kardeşim Uveys önce kendini tanıtacak, daha sonrasında bana bölüme dair çeşitli soruları teker teker soracak ve ben de bu soruları sizler için cevaplayacağım. Buna benzer bir videoyu bu ayın gelecek haftalarında tekrardan çekmeyi planlıyoruz. Farklı soruları cevaplayacağımız bir videoyu. O vakte kadar aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bu videonun yorumlarında soruları yazabilirsiniz. Biz de gelecek videoda bunları değerlendirmeye alıp tek tek o soruları da cevaplayabiliriz. Bu noktada kendini tanıtması ve soruları sormaya başlaması için sözü kardeşim Uveys Turhan'a veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Uveys Turhan. Boğaziçi Üniversitesi Fizik ve Matematik bölümlerinde üçüncü sınıfı bitirdim. Şu an İtalya'da kuantum fiziği üzerine bir araştırma stajı yapıyorum. Bu videoda kardeşim Atay'a yapay zeka bölümü hakkında en çok merak edilen soruları soracağım. O zaman ilk soruyla başlayalım. İlk olarak şunu sormak lazım. Yapay zeka mühendisliği bölümünü kimler yazmalı?
Çok iyi bir soru. Bu soruya şöyle bir cevap verebiliriz. Yapay zeka bölümü diğer mühendislik bölümlerine oldukça benzer. Ve tüm mühendislik bölümlerinde olduğu gibi problem çözme becerilerinizin sürekli yeni şeyler öğrenip, yeni konseptler öğrenip bunları çözeceğiniz problemlere uygulama becerinizin çok yüksek olması gerekiyor. Dolayısıyla daha sözel, eşit ağırlık veya sayısal bölümler, tıp gibi bölümleri düşününce bu bölümlerde daha çok her şey ezber üzerinden gidiyor. Bazı şeyleri ezberliyor ve sonrasında işinizin gereği olarak bu ezber bilgileri kullanıyorsunuz. Ama mühendislik bölümlerinde bu tamamen farklı işliyor.
Mühendislikte çok fazla şey ezberleyebilirsiniz ama gerçek hayatta gerçek problemleri çözemiyorsanız bunun hiçbir anlamı kalmaz. Endüstride iyi yerlerde çalışamazsınız, büyük projelere girişemezsiniz ve iyi yerlere gelemezsiniz. Dolayısıyla bu soruyu soran bir öğrencinin ilk başta anlaması gereken şey şu: eğer bir şeyleri ezberleyip mesleğinde sürekli o ezber bilgiler üzerinden ilerlemeyi düşünüyorsa o zaman yapay zeka gibi mühendislik bölümlerini tercih etmesi çok doğru olmaz. Ama yaratıcı düşünüp farklı problemleri çözüp sürekli yeni şeyler öğrenip endüstride her gün her hafta yaşanan gelişmeleri takip edip buna göre kendini güncelleyip bu şekilde çok aktif, dinamik bir iş hayatı sürmek istiyorsa o zaman bu durumda da yapay zeka bölümü ve diğer benzer mühendislik bölümlerini tercih etmesi tıp, hukuk gibi bölümlere göre çok daha mantıklı olur.
Evet, cevabın için teşekkürler. O zaman ikinci soruyla devam edelim. Yapay zeka mühendisliği bölümünde nasıl bir müfredat var?
Tabii ki bu sorunun en doğru, en net cevabını doğrudan okunulacak bölümün web sayfasından alabiliriz. Ama ben genel hatlarıyla bahsetmiş olayım, lise öğrencilerinin kendi lisedeki dersleriyle de bağlantıyı kurabilmesi için. Üniversiteden üniversiteye müfredat bir miktar değişse de temel olarak aslında üç farklı şeyden bahsedebiliriz, üç farklı konudan bahsedebiliriz. Birincisi, her türlü üniversitede bayağı bir kodlama dersi görecekler. Özellikle Python ve belki bir miktar Java, C gibi dillere dair kodlama dersleri görecekler. İkincisi matematik dersleri olacak. Hem genel mühendislikteki gerekli matematik bilgilerini öğrenmek için hem de yapay zeka uygulamaları geliştirirken, özellikle research yaparken kullanacakları bazı matematiksel teknikleri öğrenmeleri açısından işte lineer cebir gibi, kalkülüs gibi konuları öğrenmeleri açısından matematik dersleri görecekler. Bunun dışında üniversiteden üniversiteye bazı detayları değişecek şekilde olmak üzere fizik gibi dersler, psikoloji gibi dersler, etik felsefe gibi dersler de görebilirler. Genel itibariyle yapay zeka müfredatını böyle özetleyebilirim.
Evet, cevabın için teşekkür ederiz. O zaman sonraki soru. Bölümde başarılı olmak için önceden kod yazmış olmamız gerekiyor mu?
Bu çok sık karşılaştığım bir soru. Özellikle TOBB'da okurken de insanlar sürekli bana bu soruyu soruyordu. Tabii ki bu soru kişiden kişiye cevabı değişiklik arz edebilecek bir soru. Ama şunu çok net söyleyebiliriz ki önceden kodlama biliyorsanız bölümde çok büyük avantajınız olacak. Çünkü diğer arkadaşlarınız daha yeni yeni Java'da, Python'da çok basit projeler geliştiriyorken siz ciddi yapay zeka uygulamaları geliştirmeye başladınız mı? Bu şekilde gelişiminiz de çok daha hızlı olacak. Dolayısıyla bunun avantajı çok daha büyük.
Öğrenciler birinci sınıf seviyesinde kod yazarken diğer öğrenciler siz üçüncü sınıf, dördüncü sınıf seviyesinde kod yazmaya başladınız mı? GitHub portfolyonuzu buna göre oluşturdunuz mu? Tabii ki de onlardan bir adım, hatta belki on adım önde olacaksınız. Ama kesinlikle şart olan bir durum da yok burada. Kesinlikle kodlama bilmeden bölüme gelmeyin de demiyorum. Böyle bir durumda hiçbir kodlama bilgisi, hatta bilgisayar kullanma becerisi olmadan dahi bölüme gelip başarılı olmak mümkün. Ama tabii ki bu durumda özellikle ilk bir iki ayınızı çok verimli geçirmeniz gerekir. Kodlama kavramlarına tümüyle hakim olabilmek için. Kod yazarken editörleri, benzeri şeyleri kullanırken herhangi bir sıkıntı yaşamamanız için. Dolayısıyla bu sorunlar aşıldı mı? Herhangi bir kodlama bilgisi olmadan da bölümde gayet başarılı olunabilir. Ama tabii burada doğru bir strateji izlenmedi mi? Benim de TOBB'da pek çok kez denk geldiğim gibi bazı arkadaşlarımız temel programlama derslerinde bir sefer, iki sefer, belki üç sefer dersten kalıp okulu uzatma riskiyle karşı karşıya kalabilir. O yüzden böyle biraz nüanslı bir cevap verebilirim bu soruya.
Evet. E, peki ya bu bölümü bilgisayar mühendisliği ve yazılım mühendisliği gibi e, bölümlerden ayıran özellikler neler?
Evet. Bu da yine güzel bir soru. Benim de çok sık karşılaştığım bir soru. Temel itibariyle şöyle özetleyebiliriz. Tüm mühendislik bölümleri birbirine benzer zaten. Sürekli yeni şeyler öğrenip yaratıcı bir şekilde gerçek hayattaki problemlere çözümler bulmanız isteniyor. Dolayısıyla yapay zeka için aynısı geçerli. Sadece burada odaklandığımız konu doğrudan yapay zeka oluyor. Bilgisayarda her ne kadar bölümün ismi bilgisayar mühendisi olsa da anlatılan müfredat öğrencilerin odağı çoğunlukla yazılım geliştirmeye yönelik. Ve yazılım mühendisi de aslında bu işi daha net, açık bir şekilde yapan bölüm. Bilgisayar mühendisi bölümündeki gereksiz donanım derslerindense yazılımcı olmak isteyen insanlar için doğrudan yazılımla ilgili frontend, backend taraflarını öğrencilerin hakim olmalarını sağlayacak bilgiler veren bir bölüm. Dolayısıyla bilgisayar mühendisi, yazılım mühendisi bölümlerinde yazılımcı olmaya dair işte web geliştirici olsun, mobil geliştirici olsun, DevOps gibi, security gibi farklı alanlar olsun. Bunlara dair daha geniş kapsamlı bilgiler öğrenirken öğrenciler, yapay zekada temel olarak doğrudan yapay zekanın kendisi oluyor. Yapay zeka ile modeller train etmek veya zaten train edilmiş modellerle inference gerçekleştirmek ve buna benzer görevler. Dolayısıyla temel fark bu diyebilirim. Ve öğrenciler de eğer ben frontend, backend'le uğraşmak yerine doğrudan yapay zekaya dalmak, teorik, pratik temellerini sıfırdan en iyi şekilde öğrenmek istiyorum derse bilgisayar ya da yazılım okumak yerine doğrudan yapay zeka bölümünü tercih etmeleri onlar açısından daha iyi olur.
Evet, oldukça açıklayıcı bir cevaptı bence. O zaman sonraki soru. Üniversite eğitimi boyunca öğrencileri en çok zorlayabilecek yapay zeka konusu nedir? Ve bu nasıl aşılabilir?
Hı hı. Şöyle, bu da yine kişiden kişiye değişiklik arz edebilecek bir durum. Ve aynı zamanda o dersi veren hocaya, o dersin kapsamına da bağlı bir durum. Ama genel bir cevap verecek olursak şunu söyleyebiliriz ki az önceki soruyla da bağlantılı olarak eğer öğrenciler geçmişte ciddi bir kodlama becerisine sahip değilse kodlamayı öğrenirken bayağı bir zorluk yaşayacaklar. Çünkü bizim doğrudan günlük hayattaki düşünce tarzımızdan tamamen farklı bir durum. Tek bir noktalı virgül bile, tek bir yanlış noktalı virgül Java'da veya Python'da tek bir space karakteri bile binlerce satırlık kodunuzu, mükemmel şekilde çalışan kodunuzu mahvedebiliyor. Dolayısıyla durum böyleyken öğrencilerin detaylara dikkat etmeyi çok iyi öğrenmesi gerekiyor. Bunun haricinde algoritma kısımlarına girmeye başladılar mı kod yazarken? Nasıl verimli bir şekilde her süreci en hızlı, en iyi şekilde yapabileceklerini öğrenmeleri gerekiyor. Dolayısıyla çoğu öğrenci için bu bölümün en zor yanı başta kodlamayı Python, Java gibi diller üzerinden öğrenmek olacak. Ama bu aşama aşıldı mı geri kalan konularda pek de zorluk çekmeyecekler.
Evet. Ee, Peki ya üniversite hayatımız boyunca kendimizi yapay zeka dışındaki hangi alanlarda geliştirmeliyiz? Bu konudaki tavsiyelerin neler?
Bu da çok detaylı bir soru ama ben özet bir cevap vereyim. Diğer her bölümde olduğu gibi yapay zeka bölümünde de zihinsel performansınızın maksimum olması gerek. Bu şekilde derslere en iyi şekilde odaklanıp tüm konuları hızlı bir şekilde öğrenip vizeleri, finalleri güzel bir şekilde atlatıp iyi bir ortalamayla çok sağlam bir teorik ve pratik bilgiyle okulu bitiresiniz. Bunun için de tabii ki zihinsel sağlık ve fiziksel sağlık inanılmaz derecede önemli. Bu konuda da düzenli bir uyku rutini, düzenli bir dengeli bir beslenme rutini ve yine düzenli, kaliteli, efektif bir egzersiz rutini olmazsa olmaz. Daha çok konuşulacak farklı konular var. İşte nootropikler, benzeri takviyeler ve farklı biohacking teknikleri. Ama öğrencilerin büyük çoğunluğu sadece şu üç mevzuya dahi odaklansa uyku, uyku, beslenme ve egzersiz. Bu bile öğren, pek çok öğrencinin performansını dört beş kat artırabilir. Bu onları endüstriye çok daha hazır bir şekilde bölümden mezun olmaları için hazırlayabilir.
Teşekkürler açıklayıcı cevabın için. Peki ya bölümün geleceğini nasıl görüyorsun?
Bölümün geleceği inanılmaz parlak. Bölüm kesinlikle hem Türkiye'de hem dünyada çok çok daha popüler olacak. Ki zaten geçtiğimiz yıllarda ne kadar popülerleştiğini gördük. Pek çok tıp bölümünün, bilgisayar mühendisliği bölümünün üstüne çıktığını gördük. Gelecek yıllarda bu trendi aynı şekilde izleyeceğiz. Ve dünyanın her yerinde binlerce, yüz binlerce yeni yapay zeka mühendisi öğrencisinin okullardan mezun olduğunu, bootcamp'lerden mezun olduğunu ve bu alanlarda çalışıyor olduğunu göreceğiz. Dolayısıyla şu andaki yapay zeka hype'ını şirketlerin bu alandaki trilyonlarca dolar yatırımla düşününce çok net şekilde söyleyebiliriz ki hem Türkiye hem de dünya için şu anda en geleceği parlak bölüm yapay zeka mühendisliği bölümü.
Teşekkürler. Son olarak yapay zeka mühendisliği bölümünde okuyacak gençlere vereceğin en önemli tavsiye nedir?
Bu da çok çok iyi bir soru. Ve yine cevabı çok uzayabilecek bir soru ama kısaca cevap vermem gerekirse şunu söylerim. İlk TOBB'a geldiğim zamanları hatırlıyorum. TOBB E T Ü'ye. Orada bunu arkadaşlarımla, hocalarımla da paylaşmıştım. Şunu diyordum. Her meslek kendi işini yapmaya çalışıyor. Ama bizim yapay zeka mühendisleri geri kalan herkesin işini yapmaya çalışıyor. Aslında olan durum bu. Yapay zeka ile bizim yaptığımız şey insan zekasını taklit etmek ve bunun sonucu olarak da insan zekasıyla yapılabilecek her işi insanlardan çok çok daha verimli, çok daha efektif, iyi bir şekilde yapabilmek. Dolayısıyla öğrencinin şunu bilmesi lazım. İnsan eli değen, insan zekasının kullanıldığı her türlü sektörde yapay zeka mühendisleri inanılmaz başarılı olabilir. İnanılmaz kaliteli ürünler üretebilir ve bunun sonucu olarak da her türlü sektörde işin içine yapay zeka katarak, işin içine akıllı bir şekilde insan gibi düşünebilen makinaları, algoritmaları katarak çok büyük başarılar elde edebilirler. Dolayısıyla bu bölümü okumaya karar verdilerse sonuna kadar bu kararların arkasında durup bölümü en iyi şekilde bitirip sonrasında da hem Türkiye'de hem de dünyada büyük işler yapmak için çabalasınlar. Bunu başarmamaları için önlerinde tek bir engel bile yok.
Cevapların için çok teşekkür ederiz. Gerçekten de bilgilendirici ve yol gösterici cevaplar oldu.
Teşekkürler Üveys. O halde tüm soruları cevapladıktan sonra bu haftaki videomuzu da bitirebiliriz. Gelecek haftaki videomuzda ise aynı soruları, benzer soruları fizik bölümü için cevaplıyor olacağız. Bu sefer kardeşim Üveys bu soruları cevaplıyor olacak. O vakte kadar tüm videolarımızdan haberdar olmak için ve bizi desteklemek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Gelecek hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.